Türkiye'nin en sevdiği çiftlerden biri şüphesiz Kaan Yıldırım ve Hadise'ydi. Geçtiğimiz gün birbirlerini Instagram'dan takipten çıkan çiftimizin bu hamlesi sosyal medya kullanıcıları ve Instagram magazincileri tarafından ayrılık olarak algılandı. Bir küs bir barışık ilişkilerine devam eden Hadise ve Kaan Yıldırım'dan henüz bir açıklama gelmemiş olsa da birçok kişi ikilinin ayrıldığından oldukça emin. Hatta Beyaz TV'de başlayan Beyaz Magazin programının ortaya attığı iddiaya göre Kaan Yıldırım Ebru Gündeş'le konuştuktan sonra ilişkiyi bitirme kararı almış. Bildiğiniz gibi Hadise hakkında ortaya atılan iddialar magazin gündeminde bomba etkisi yaratmıştı. Geçtiğimiz aylarda Ebru Gündeş'in Reza Zarrab ile ayrılığının patlak vermesi en çok Hadise'yi yaraladı. Çünkü iddiaya göre bir dönem O Ses Türkiye'de jüri üyeliği yapan Ebru Gündeş'in ayrılık nedenlerinden biri de Hadise'ydi. Mahkemeye yakınım tarafından aldatıldım diyen Ebru Gündeş'in Hadise tarafından aldatıldığı iddiası ortalığı yaktı geçti. Bu iddiaların ortaya atılmasının ardından mahkeme kararı çıkartan Hadise konu hakkında konuşulmasını yasaklattı ve iddiayı ortaya atan Hürriyet'ten hem de şikayetçi oldu hem de haberi kaldırttı. Karşılıklı olarak Kaan Yıldırım'la birbirlerini takipten çıkan çiftimiz ayrılık sinyalini vermiş oldu. Bugün ise çiftimizin neden ayrılmış olabileceği konuşulmaya başlandı. Beyaz TV'de Söylemezsem Olmaz yerine Beyaz Magazin başladı. Ünlü magazinci Bilal Özcan'ın yorumcu koltuğunda oturduğu programda ise gündem Hadise ve Kaan Yıldırım'ın ayrılığıydı. Beyaz Magazin'in ortaya attığı iddiaya göre Kaan Yıldırım bu olayların ardından Ebru Gündeş'i aramış ve Ebru Gündeş de Reza Zarrab'la Hadise'nin bir dönem birliktelik yaşadığını video, fotoğraf ya da ses kayıtlarıyla Kaan Yıldırım'a kanıtlamış. Bu iddia bakalım doğru çıkacak mı?